Selam arkadaşlarım, herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir kolektif açılımına geldim. Şimdi sormak istiyorum, aklınızdaki vitamin sizinle ilgili şu andaki anlık enerjilerinde neler var? Duyguları, hisleri, düşünceleri, bir eylemi, bir adımı olacak mı? Hep birlikte bunlara bakalım arkadaşlar. Göster bakalım. Muhtemelen ayrılık yaşayan arkadaşlarım için bu açılım, iletişimde zayıflık olan, soğuk bir enerji olan, ikili ilişkilerde soğuk bir enerji olan, ayrılmış olan arkadaşlarım için. Bakın ilk kart ne geldi? Aklınızdaki vitaminsiz bu durumu telafi edeceğinden bahsediyor arkadaşlarım. Burada şu aralar kendini dinlenmeye almış, duaya yönelmiş olabilir. Böyle bir ruhsal uyanış yaşadığından bahsediyor kartlar bize. Ve gördüğünüz gibi iletişimin azalması, uzaklaşma, iki tarafında birbirinden uzaklaşması ama bu durumu da bir şekilde bilinçaltında telafi edeceğini, biraz bunun için zamana ihtiyacı olduğundan da bahsediyor bize. Şu aralar kendini, kalbini dış dünyaya karşı kapatmış olabilir. Aklınızdaki vitaminsiz, aranızda beklenmedik böyle kaos, tartışmalar, can sıkıcı durumlar yaşanmış olabilir. Ama tutkunuz hala, gördüğünüz gibi bir tutku var. Hala o tutkusu size karşı devam ediyor. Arkadaşım burada evli olabilirsin, ciddi bir ilişki olmuş olabilir. Yani yalanlar ve dürüst olmayışından dolayı ilişkinin bittiğini görüyorum ben burada. Size karşı dürüst olmamış. Bazılarınızın belki de mahkemelik bir süreci var ya da ilişkiyi şu anda, olanı biteni şu anda muhakeme ettiğiniz bir süreçtesiniz. Ve dua enerjisinde bakın ya şefkatli, yani bunu iki versiyonda yorabilirim. Hanım kardeşlerim ve erkek kardeşlerim lütfen kendinize göre yorumlayın. Hanım kardeşlerim daha böyle anne şefkatinde, daha böyle anaç duygular taşıyan tam bir dişil enerjiler geldi buraya. Erkek kardeşlerim ise daha babacan, daha merhametli, daha böyle ilişkisine sahip çıkan olarak geldi. Ve ilişkide aslında birçok şeye sabretmişsiniz. Sabır gösterdiğiniz, onaylamadığınız, birçok öfke doğuracak birçok durumu da alttan almışsınız ve zamana bırakmışsınız arkadaşlar. Peki ne düşünüyor aklınızdaki vitaminsiz? Bakalım. Size net bir adımı olacak mı?
Göster bakalım. Arkadaşlar maskeli, yani size dürüst olarak gelmeyecek. Yine yalanlarla gelebilir bakın ya da şöyle de yorabilirim. Yani size çok yalanlar söylemiş, maskeler takılmış olabilir ama ben yine de ilk yorumumda kalmak istiyorum. Yani gelse dahi kesinlikle bir dürüstlükle gelmeyecek arkadaşım. Maskelerle gelecek. Bir şeyleri maskeleyerek, yani yalanlarla dolanlarla gelecek. Doğruyu belki yüzleşmek isteyeceksiniz. Şöyle söyleyeyim. Hesap soracaksınız. Bunların yanıtını doğru bir şekilde almayacaksınız. Buna da yorabiliriz. Ve aranızda bir zorlu bir sürecin olduğunu, bir takım engellerin olduğundan da bahsediyor bize kartlar. Şu anda aklınızdaki vitaminsiz şunu düşünüyor olabilir ya, artık eskisi kadar bana o samimiyeti, o sıcaklığı ben göremiyorum. Bu defa gerçekten bitirdi herhalde deyip öyle zorlandığı bir süreçte. Ama diyor ben sana bağımlıyım, bağımlılıklarım var. Yani sana bir tutkum var, bağımlılığım var ve senden kolay kolay vazgeçmek istemiyorum. İlişki içerisinde çocukla ilgili durumlar olabilir, çocukla ilgili konular gündemde olabilir arkadaşlar. Belki bir enerji mesafesi var, belki bir uzak bir mesafedesiniz aklınızdaki cibiliyetsizde. O yüzden böyle biraz keşif halinde de olabilirsiniz. Yani belki siz araştırıyorsunuz ya da o sizi araştırıyor olabilir, şüpheleniyor olabilir arkadaşlar. Hayatınızda biri var mı yok mu? Ve diyor ki ben fiziksel ve psikolojik olarak acı çekiyorum. Vicdan yapıyorum sana yaptığım haksızlıklar için. İlişkiyi evet sonlandırdım. Yani ilişkiyi kendi ellerimle mahvettim. Bu duruma getirdim. İlişkiden belki gitmek zorunda kaldığın arkadaşım. Ama hala iki tarafında birbirine karşı derinlerde olan duygularından da bahsediyor kartlar bize. Peki burada eril ve dişilin aslında denge ve uyumu yakalayacağını söylüyor. Yani benim için bitti, artık ben onu hayatımda istemiyorum. Ben artık onu hayatımdan çıkarttım, tamamen süpürdüm, ben bu durumdan arındım diyorsan bu durum değişebilir. Yani ona karşı koyamayabilirsin arkadaşım. Çünkü kafan çok karışık. Karşı taraf da öyle ikilemlerde, hala bir kararsızlık içerisinde. Zaten ilişkide belirsiz olması, net olmayışı size karşı en çok sizi bu durum üzmüş yani. Bu durumdan dolayı bir çıkmaza girmişsiniz. Çünkü burada verilen sözler tutulmamış olabilir, kandırılmış olabilirsin, aldatılmış olabilirsin, örnek veriyorum. Ve ilişkideki sorumluluğunu almadığından dolayı ilişkiyi bitirmek zorunda kalmışsın ama size karşı gördüğünüz gibi aşk duygusu, bir hissiyatı var arkadaşlar, duyguları var. Ve burada bilgi insanlardan, çevrenizdeki belki ortak arkadaşlarınız olur, aileden birileri olur ya da işte kendi tanıdığı olabilir. Böyle bilge insanlardan da bir fikir alışverişi yapıyor olabilir sizinle alakalı. Peki başka neler söyleyeceksin bakalım.
Hayalleri var ama bir taraftan da bu hayalleri, sizinle olan hayallerini kurarken de bir taraftan da tedirginlik duyuyor, korkuları var. Yani seçim yapmak zorunda kalmış arkadaşım. Yani seni bir seçenek durumuna koymuş maalesef ki, seçenek haline getirmiş zıkkım olasıca. O yüzden burada artık kafasını dank ettiği fakat sizinle ilgili de bir takım kafasında soru işaretleri olduğu. Bunu da şuna yoruyorum, acaba bana dönecek mi? Ya da işte ona sergilemiş olduğunuz bu durum, bu tavırlardan dolayı sizden şüpheleniyor. Acaba hayatında başka birisi mi var? İşte bu bana böyle değil de eskisi gibi değil. Aynı oldu buna. Bu böyle uyanışa geçmiş falan dediği böyle aklını, zaten saplantılı bir kişilik, takıntılı, şizofren. O yüzden böyle aklına takılan bazı meseleler var sizinle ilgili. Ve üzülüyor. Bakın gördüğünüz gibi. Ben diyor üzgünüm. Ama diyor ben bir şekilde bu durumu telafi edeceğim. Bakın iletişim kartı geldi arkadaşım. Burada kesinlikle bir iletişim kuracak, bir adım atacak ve af dileyecek. Yani gördüğünüz gibi beni affet diyecek. Yani bunu çıkıp da sizin karşınızda ay ben sensiz sürüm sürüm süründüm. Aman benim başıma ne işler geldi. Ben böyle ondan kazık yedim, ondan kazık yedim. Beni paraladılar demez. Dolaylı yollardan böyle sümsük sümsük gelir, af diler. Ama özbenliğinde af dilemesi gereken ve sana zeytin dalı uzatması gereken bir süreci de giriyorsun ve diyor ki ben diyor bu süreç içerisinde diyor çok düşündüm. Senin bana vermiş olduğun değer, senin benim hayatıma katmış olduğun o güzelliklerden sonra ben senin gibisini bulamadım diyor. Yazık. Gördüğünüz gibi köklü ve sağlam bir adım atacağım. Çünkü seni seviyorum. Sana karşı duygularım var. Sen benim yıldızımdın ve benim hala senden yana bir umudum var diyor. Arkadaşlar sizden yana umudu var. Çaba gösterecekmiş gördüğünüz gibi. Çaba göstereceğim diyor. Emek vereceğim diyor. Aklım başıma geliyor diyor yavaş yavaş. Sağlam bir duruş sergiliyorsun bana karşı. Çok kararlısın diyor. Çok böyle net ve keskin bir şekilde bir duruş sergiliyorsun. Güçlü ve istikrarlı görüyorum seni. Bu durumunda beni gerçekten bir hayli korkutuyor diyor. Ama bakın araya giren üçüncü kişiler, aile olur, partner olur, çevresel faktörler olur arkadaşım. Aranıza giren üçüncü yılanlar, çıyanlar yüzünden ilişkin bitmiş. Yani üçüncü kişilerin aklıyla hareket etmiş olabilir. Üçüncü kişilerin buradaki hakimiyeti ilişkinizi çok etkilemiş olabilir. Onun bunun aklıyla hareket eden nohut beyinliden bahsediyor bize. Ve gerçekten korkuyor. Bakın bilinçaltında çok ciddi sizinle alakalı endişeleri, korkuları, kaygıları var. Beter ol inşallah. Şuna hiç acımayın. Şifalandıracağım diyor. Ben bu ilişkiyi diyor eninde sonunda şifalandıracağım diyor. Arkadaşım bu arada Ayışığı Ayten YouTube kanalım.
Ayten Treder'in 2024 Instagram kanalım, Instagram hesabım. Oradan da beni takip edebilirsin. Burada da 3 hesabım bulunuyor. Profilimin altında diğer hesaplarım da var. Ayrı ayrı videolar atıyorum. Özel bakım için ise bana DM'den ulaşabilirsin. Doğru adres burası. Arkadaşım sen çok kıymetlisin, çok değerlisin. Lütfen değerini, kıymetini bil ve kendine çok iyi bak. Hoşça kal.